Selam.
Merhaba Osman.
Merhaba Salih. Merhaba Osman. Merhaba Hasan. Merhaba Osman. Merhaba Tarık.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Hasan kanı çayla bunlar.
Gezerler caddelerde. Her birisi de böyle bayağı bir kuvvetlidir ha.
Her neyse ağalar. Herkes...
Davut tam karşılarında duruyor. Ya nasıl gelmiş, neyle gelmiş hiç kimse akıl sır erdirememiş.
Öyle öyle. Temiz kalpli insanlardır bunlar. Gülmek gülmek
Elif, Zeynep.
Selam.
Merhabalar.
İçeri geçin. Yo geçmeyelim. Hemen şu master kataloglarını alıp.
on iki kilometrede yok.
Ya ha iki, ha on iki. Ne fark eder? Konuşa konuşa gidiyor.
Yolda gelirken elinden kaçırsa muhtar yandık vallahi.
Anca para boşa gider vallahi.
Hangi para? Lan Remzi, öyle salak salak sorup durma lan.
Sen vazgeç sanmıştın.
Öyle deli demek olma. Eğer bana bir kıyak çekesiniz ben olurum. Ama bu...
Bize de haber verdiydik. Şehirden deli getireceğiz diye. Gelmezse var ya tüpe koy.
Ne bunu?
Deli Hamdi.
Ne haber lan deli Hamdi?
Yahu bu deli
Ters sus. Amcaların elini öpsene. Hadi kalk.
Caminin duvarına iki tane çubuk atarız. Üzerinde bir çuval atırız. Altında bir güzel uyuruz.
Ne?
Tövbe tövbe bismillah.
Birazcık daha yatsam, cin, peri tayfasının geldiği bir görülse, kadınlar, çocuklar, aha bu ağalar, hep perişan
Bebeler, ağalar hepsi telefonlar var.
Açık olma, açık olma, açık olma, açık olma. Sofi bile kokar.
Bakkalın yanında tek göz bir oda var.